Türkiye'den yürüyerek Afganistan'a gidiyorum. Gün 1. Şaka gibi geldi değil mi? Ama şaka değil arkadaşlar. Yürüyeceğiz. Yürüyeceğiz abi. Afganistan'a kadar yürüyeceğim. Aslında Filistin'e yürümek istedim. Nasip olmadı. Sonra dedim ki Mekke'ye, Suudi Arabistan'a yürüyeyim. Nasip olmadı. İnşallah Afganistan'a yürüyeceğiz arkadaşlar. Niye Afganistan? Malum biliyorsun 1,5 ay falan, bir ay, 1,5 ay önce oradaydım. Her tarafı gezememiştim. Afganistan'ın başkenti Kabil'de tabi gaspa uğrayınca biraz moralimiz bozuldu. Dedi ki bundan sonra herhalde biz Afganistan'a gelmeyeceğimizi söyledik. Ama bu sefer yürüyerek Afganistan'a gideceğiz. Yolumuz açık olsun. Amacımız yolda kalmak değildir. Çünkü biz yolda kalmak değil, yolda yürümek için geldik. Yürüyelim. Yolumuz uzun. Yürüyeceğiz. Diyarbakır'dayız. Saat 14.33, 13 Ekim Pazartesi arkadaşlar. Burada tabii Ergani'ye doğru gidiyoruz. Hava serin arkadaşlar. Artık yavaş yavaş insanlar mont giymeye başladı arkadaşlar. Havalar burada da serinlemeye başladı. Tam bir yürüyüş havası. Yürüyerek şimdi Ergani'ye geçmem lazım. 60 kilometre 2 gün falan sürer herhalde. Orada bir iki gün dinlenirim, ondan sonra yola koyulurum. Tabii Diyarbakır'ın içini çekmeyeceğim. Çünkü benim videolarda var arkadaşlar. Kanalda var daha doğrusu. Oradan izleyebilirsiniz. Abiye sordum, burada çıkış 10 kilometreymiş. Hadi yürüyelim. İnekler böyle otluyor. <laughs> Hala yürüyoruz arkadaşlar. <laughs> Bol bol yürüyeceğiz. Tam 20 dakikadır yürüyorum arkadaşlar. Diyarbakır'dan çıkıp ana yoldan Ergani'ye yürümem lazım arkadaşlar. 60 kilometre diyorlar. O da 2-3 gün sürer. Çünkü ilk gün olduğu için böyle birkaç gün böyle 20-25 kilometre yürümek istiyorum. Vücuda çok da yüklenmemek lazım. Arkadaşlar sırt çantamda 15 kilo vardır diye düşünüyorum. Belki daha fazla. Arkadaşlar Diyarbakır'dan başlıyorum yürümeye. Kardeşim bu nerenin üzümü ya? Buranın değil mi? Diyarbakır. Bana biraz incir versene. Yumuşak incir var mı? Şöyle birkaç tane arkadaşlar biraz incir aldık. Para almıyordu ama zorla verdim. Gerçekten şu incire bayıldım ya. Yani bir meyve bu kadar mı lezzetli olur ya? Abi müthiş ya. Bence meyvelerin padişahı incirdir abi. Mükemmel bir şey ya.
Böyle arkadaşlar 28,5 dakikadır yürüyorum. 2858 adım atmışım. 2,5 kilometre. 60 kilometrelik yolumuz var ama tabii ilk günler olduğu için arkadaşlar bir 25 kilometre yürümek istiyorum. 20-25 kilometre. Sonra çadır kuracağım. Muhtemelen de akşam olacak. Arkadaşlar yani 60 kilometremiz var derken Ergani'ye 60 kilometremiz var. <laughs> Yani Afganistan'a kaç kilometremiz var bilmiyorum. Belki 4000, 5000 yani bilmiyorum. Saymıyorum. Biraz ara verdim, biraz incir yedim, biraz kendime geldim. Tabii ilk günler olduğu için biraz daha dikkat etmem lazım. Vücudumun alışması lazım arkadaşlar. Yürüyelim. Zamanla yarışıyoruz arkadaşlar adeta. Bugün de çok yorgunum, uykusuzum, olsun, sıkıntı yok. Bu arada yollar da güzel. Öyle baktığım zaman yollar da güzel. En son şeye güzel demiştim böyle, Özbekistan'da biliyorsun yollar çok güzeldi arkadaşlar. Burada da yollar iyi, fena değil. Karşıya geçelim. Hala yürüyoruz. Diyarbakır'dan biraz uzaklaştık galiba. Böyle tabii seyyar köfteciler de oluyor arkadaşlar. Aslında çok acıkmışım ha. Ya bir sabah biraz çorba içtim arkadaşlar. Bir şeyler yemem lazım ama bunlar genelde akşam çıkıyorlar galiba, yanlış olmasam. Bunlar da yeni mi yapıldı ya? Tokyo mu acaba bilmiyorum. Binalar da yeni yapılmış gibi bir görüntüsü var arkadaşlar. Tabii bazı arkadaşlar muhakkak diyecek ki hani yırtık pantolondan mı esinlendin? Arkadaşlar ben yürümeyi seviyorum. Evet. Ara sıra tabii Oğuz'un videolarına da bakıyorum arkadaşlar. O da Moğolistan'a yürüyor. Onun şeyleri daha zor gibi görünüyor. Şartları daha zor. Çünkü oradaki hava şartları çok zorlaşacak arkadaşlar. Çok zor olacak. Ben yürüyerek, Türkiye'den yürüyerek Afganistan'a gidiyorum. Şehirler var. Buradaki şehirleri bitirdikten sonra, yani Türkiye'deki şehirleri bitirdikten sonra, yani böyle güzergahta hangi şehirler var, onları bitirdikten sonra Kuzey Irak'a giriş yapacağım arkadaşlar. Orada Zaho, Duhok, Erbil, Süleymaniye yürüyerek oraya nasıl gideceğimi bilmiyorum. Ama rotam o şekilde. Irak'ı bitirdikten sonra İran'a geçiş yapacağım. Oradaki kültürü de tabii yansıtmaya çalışacağım. Sonra Afganistan'a giriş yapacağım. Ve Afganistan'ı gezmediğim yerler var arkadaşlar. Merak ettim, keşfetmem gereken yerler var. <laughs> Yolumuz böyle. Gideceğiz inşallah. Evet, şartlar zor, çok zor. Ama her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Ya ne olacak, ne olmayacak bilmiyorum. İnşallah güzel olur. Ben yürümeyi seviyorum.
Böyle bir karar aldım. Çok düşündüm. Böyle bir şey yapayım dedim. Farklı bir şey. İnşallah güzel içerikler üretirim. Size de faydalı olurum arkadaşlar. Diyarbakır'da yeni yapılan yollar hep böyle güzel mi? Çok da geniş. Çok da iyi böyle tabi yolların kenarlarında ağaçların olması da çok iyi arkadaşlar. Bu arada bakalım kaç dakika yürümüşüz. Arkadaşlar saatim olmadığı için telefondaki uygulamayla göstereyim. Arkadaşlar şu anda 1 saat 9 dakikadır yürüyorum. 4106 adım atmışım. 3.6 kilometre yürümüşüm. Daha da yürümem lazım. Abi yemek olsa çok güzel olurdu. Suyum yok. Yemeğim de yok. Sabah dediğim gibi çorba içtim. Az önce incir yedim. Birkaç tane de incir yedim. Su almam lazım. Çantam biraz ağır gibi çünkü faydalı olan şeyleri de koydum çantama. Mesela kaya tuzu koydum, sirke koydum, masaj yağını koydum. Sonra ne var? İşte çadırım var. Aslında çadırım çok iyi değil. Kardeşimle sipariş etmiştik. Çok iyi bir çadır değil. Ama olsun, idareli olarak kullanırız. Uyku tulumum var sağ olsun. Takipçilerimiz hediye etmişti. Matım yok. <laughs> Yavaş yavaş alacağız. Yavaş yavaş eksiklerimizi gidereceğim inşallah. Çünkü ben ilk defa hayatımda bu kadar uzun, çok uzun yürüyeceğim. Yani kaç kilometre? Arkadaşlar bilmiyorum, 4000 5000 kilometre vardır. İşte kaç günde yürüyeceğim bilmiyorum. Şunları görünce gerçekten üzülüyorum ya. Ya bir insan hani niye buraya atar ki? Niye abi? Poşetleyin götürün çöp kutusuna falan atın ya. İnsan üzülmüyor değil. Doğayla savaş halindeyiz. Kazanırsak biz kaybederiz. Arkadaşlar tabi kameramın da çok eksikleri var. Mesela mikrofon şart. Gerçekten mikrofon olması şart. Bunun farkındayım ama bütçemiz şu anda yetmiyor. Hatta güzel mikrofonlar var. Kamerayı da değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Ya bu işler tabii para kazandıkça olacak. Bakalım ya. Umutluyuz. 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 Bakalım. Vallahi yola çıktım. Yürümeyi de seviyorum. Yorgun da olsam yürüyeceğim. Burada bir şey satıyorlar. Ceviz midir? Nedir o? Merak ettim, bakayım bir. Hala dur ben geçeyim dur. Ne satıyor burada? Lulu. Fıstık. Ceviz falan satıyor. Ceviz 200 TL. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Eyvallah. Ceviz satıyor. İşte kuru yemiş falan bir şeyler satıyor.
Para her yerde kazanılır. Bir şekilde parayı kazanırsın abi. Şu beyni kullan yani. Kimse bana iş yok demesin. Sen iş yapacaksın ya. Başkasının işinde çalışırsan çok başarılı olacağını zannetmiyorum yani. Ya günümüze bakıyoruz. Özellikle böyle çok kalabalık şehirlerde abi sabah bir çıkıyorlar. 8-10 saat çalışıyorlar. Yorgun argın eve geliyorlar. Yemek yiyorlar, yatıyorlar. Aynı şekilde devam ediyor. Ya başka şeylerde bakmak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya çünkü hayat o şekilde gitmez yani. Bazen bakıyorsun Şanlıurfa'da bu tarafmış ha. Ama bu tarafa gideceğim ben. Ya bazen bakıyorsun abi yani insanlar bir ev almak için 30 sene 40 senesini veriyor ya. Abi ömür bitiyor ya. Yazık günah yani. Çok yazık ya. Bir 30-40 sene ev almak için çalışmak gerçekten zor. Zor zor. Zor abi zor. Arkadaşlar Ergani 11 saat 40 dakika falan gösteriyor galiba. E tabi kardeşim dinleneceğiz yani. Şimdi tabi akşama doğru bir çadır kuracağız. Bakalım. Bakalım kaç gün sürecek. Şimdi niye yürüyorum? Ha, niye yürüyerek, Türkiye'den yürüyerek Afganistan'a gidiyorum? Gün bir, birinci gün. Arkadaşlar yürümeyi çok seviyorum. Ya şehir hayatı, egzoz dumanları, kalabalık beni yoruyor. Benim gezmem lazım. Kesinlikle gezmem lazım. Gezmediğim zaman hakikaten huzursuz oluyorum. Gezmem lazım. Hani Sait Faik Abasıyanık diyor ya, yazmasaydım ölecektim diyor.
Diyarbakır güzeldir ha.
Diyarbakır güzeldi. <laughs> Eyvallah. Sait Faik Abasıyanık diyor ya, yazmasaydım ölürdüm diyor ya. Abi gezmesem var ya ölürüm ben ya. Benim gezmem lazım abi. Gezdikçe mutlu oluyorum. Gezdikçe ben huzurlu oluyorum. Devam ki. Devam. Bu işler kolay değil yani. Sırtımda 15 belki de 20 kiloluk bir çanta, tam bilmiyorum. Tartarız bir ara. Ha, bu iş kolay değil yani. Yoruluyorsun. Yeri geldiğinde yemek bulamıyorsun. Belki su bulamıyorsun. Zorluklar çekiyorsun. Ama finalde mutlu olacaksan, huzurlu olacaksan, bu işi gezmeyi seviyorsan, gezmek bir tutkuysa bu işi yaparsın. Yoksa yapamazsın ki. Yapabilir misin? Yapamazsın kardeş. Yani biraz daha böyle ağaçlandırmalar falan olması gerekiyor. Ama güzel yani yeşilliğin olması, o kamelyaların olması güzel. Yani en azından insanlar oradan çıkıp gelirler, burada dinlenirler. Sohbet ederler, çay içerler, muhabbet ederler. Yani biraz daha böyle şehirlerde ağaçların çoğalması, yeşilliğin olması çok iyi. Çünkü biraz insanı sıkar abi. Şehir hayatı insanı sıkar. Ya buralar yine iyi, yine güzel. Çünkü bazı çok kalabalık şehirler olur abi. Ağaç yok, yeşillik yok. O zaman insan sıkılır. İnsan bunalıma girer.
Hani atalarımız diyor ya arkadaşlar, tedbiri mekanda ferahlık vardı. Gerçekten öyle. Tak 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 devam ki. Önce bir haber okudum. Kıvanç Tatlıtuğ bir reklamda 44 milyon almış. Yani 44 trilyon. Demek ki elbise reklamı. Abi demek ki firma çok satıyor. Tabii çok satınca adam veriyor. Abi 44 milyon ne demek ya? 44 trilyon ya. Hayır o para ne yapılır? Ne yapılır ki o para? <laughs> Ne yaparsınız o para? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bunlar akşam açıyorlar ya. Gündüz kapalı. Belki de akşam kalabalık oluyor bunlar. Buralar kalabalık olunca tabii bu da açıyor. Hadi bakalım. Hala çıkamadık ya. Ya abi yani Diyarbakır çok büyük ya. Çıkmak kolay olmuyor arkadaşlar. Saat 4. Yani en fazla 6-7'ye kadar yürürüm. Sonra çadır kurarım arkadaşlar. Diyarbakır'ı da böyle yansıtıyoruz yürüyerek. Baya bir yürüdükten sonra çok acıktık. Ne kadar yürümüşüz bir bakalım. Abi 2 saat yürüdükten sonra tabii 6.7 7 kilometre yakın yürümüşüm. 7619 adım atmışız. Tabii ki acıktık. Bir ciğerciye geldik. Bir ciğer istedik. Ekmek biraz soğuk geldi. Niye acaba bakalım ya. Diyarbakır ciğeri genelde çok güzel olur. Çok güzel ciğer yaparlar. Bakalım arkadaşlar. Şöyle bir şey, bir dürüm söyledik kendimize. Bismillah. Abi ciğer soğuk gelmiş. Soralım ya. Niye soğuk gelmiş? Ciğer soğuk. Hı. Yok. Beğenmedim. Yok. Ciğer soğuk gelmiş bu ya. Hı? Biliyorsun Diyarbakır'da 5-6 video çekti. Belki 10 tane de video çekmiş tam hatırlamıyorum. Ama bu ciğeri beğenmedim ya. Normalde Diyarbakır'ın ciğeri çok güzel olur abi. Bu niye soğuk gelmiş böyle? Hı? Bakalım soracağız. Kardeşim bakar mısın? Niye soğuk gelmiş bu ciğer ya?
Soğuk mu?
Soğuk gelmiş abi.
İyi, soğuk gelmiş.
Çok soğuk. Ciğer çok soğuk ya.
Ciğer yeni çıktı.
Hı?
Hani ekmek verdi.
Ya çok soğuk. Abi ekmeği de ısıtıyor. Bak ben Diyarbakırlıyım.
Evet.
Diyarbakır'da 6-7 tane video çektim.
Evet.
Abi hepsi müthiş. Ama bu ciğer çok soğuk ya. Yani ekmeği de böyle ateşin üstüne atıyorlar baba.
Evet.
Niye öyle?
Bilmiyorum valla. İstersen ver ben yaptırayım biraz.
Ya ben beğenmedim yani, ben söyleyeyim sana bak. İlk defa 2-3 senedir Diyarbakır'a geliyorum.
Yo, doğrudur. Sen. Evet.
Bursa'da oturuyorum. İlk defa bu kadar kötü bir ciğer şey denk geldim abi. Baba ısıtalım ya, böyle olmaz ki.
Arkadaşlar içeride de söyledim. Çalışanlara da söyledim. Patron muydu artık neydi ona da söyledim. Abi yedim en kötü ciğer diyebilirim ya. Kusura bakmayın ya. Yani çay çok güzeldi. Lan çaya bayıldım. Ayran da çok güzeldi. Ama ciğer olmamıştı abi. Ekmek soğuk. Ciğer tam pişmemişti. Normalde Diyarbakır'ın ciğeri var ya, dünyanın en güzel ciğerlerin arasında yer alır. Mükemmeldir Diyarbakır'ın ciğerleri. Videolarıma bak abi, mükemmeldir ya. Ama bu seferki ciğer olmadı abi. Şaşkınım. Şaşkınım abi. Şaşırıyorum. Gerçekten şaşırıyorum. Niye bu hiç güzel değildi bu seferki ciğer ya? 210 TL verdik, tamam bir şey demiyorum. Ama abi ciğer güzel değildi. Lütfen rica ediyorum. Bak kızmayın, niye böyle böyle diyorsun deme. Bu seferki ciğer iyi değildi. İnşallah iyi olur. Bir de ben çok yorulmuştum. Aslında bana daha çok lezzetli gelmesi lazımdı. Kusura bakmayın. Bu seferki ciğer olmamıştı. Hayırlısı olsun. Şimdi arkadaşlar tabii saatimize baktığımız zaman saat 17:14. Tabii doğuda olduğu için burada akşam erken oluyor. Güneş erken doğup akşam erken batıyor. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Ya YouTube bizden istiyor işte. Diyor ki hatırlat diyor. Aslında ben de hatırlatmayı çok sevmiyorum ama hatırlatalım böyle. Ergani'ye gidiyorum. Buradan kaç kilometre?
Ergani buradan abi bir bakalım.
Bir bak sana zahmet.
Sistemden ne kaç kilometre olur?
Bu arada kanala abone oldun. <laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Hayırlısı.
Yürüyerek gidiyorum. Biraz komik geliyor değil mi ama?
Abi buradan yani bu kadar gidilmesi tabii insan vücudu için çok zorlu bir şey.
Doğru.
Yani vücut dayanmaz buna. Bu kadar gidip gelmeye gitmeye.
Doğru.
Yani bunu göze alman büyük mücadele.
Şaşırdın mı abi? Bir de Afganistan'a gideceğim.
Çok büyük mücadele veriyorsun. Allah senin mücadeleni bırakmasın.
Teşekkür ederim.
Yol tarif ediyorum.
Aynen.
Başlangıç konumumuzu burası yapıyorum.
Evet doğru. Yürüyerek.
Evet, yani burası Elazığ yolu burası.
Şöyle yürüyerek dedik. Doğru. Gösteriyor mu? Araba değil şey.
Evet. 52 dakika 56 kilometre mesafesi var.
Evet. Ya, aha, yürüyerek 12 saat diyor.
Bayağı da mesafe. Yürüyerek 12 saat mesafe. Hemen ben bu saat şu an 6.30.
Değil mi? Teşekkür. 2-3 gün giderim. 3-4 gün giderim.
Yarın sabah 6.30'da orada oluyor.
<laughs> 2-3 günden dinlene dinlene.
Tamam abi.
Kendine iyi bak.
Ama kalanını da paylaş abi bize.
Tamam. Evet arkadaşlar. Abinin de söylediği gibi yani yürüyerek 12 saat diyor ama biz tabii <laughs> durmadan 12 saat yürüyecek halimiz yok ama yani ileride çadır kuracağız dostlar. Akşam zaten az kaldı akşama. Akşam oldum, ileride çadır kuracağız. Arkadaşlar şaka maka akşam oldu. Hala Diyarbakır'da çıkamadık. Türkiye'den yürüyerek Afganistan'a gidiyorum. Neden Diyarbakır'da başladım? Arkadaşlar Diyarbakır'da ben buradan doğdum. Bir de annemin mezarı burada. Anneme bir Fatiha okuyacağım. Ondan sonra Afganistan'a doğru yol alacağız arkadaşlar. Akşam ettik. Şu camide bakalım, camide kalabilir miyiz?
Bakalım kaç kilometre yürümüşüz. Arkadaşlar bugün ilk günümüz olduğu için 10 kilometreden fazla yürüdüm. 11.251 adım atmışım. Böyle. <laughs> Hala yürüyorum. Biraz yürüyelim ya. Akşam oldu. Aslında akşam yürümemek lazım ama. Neyse biraz bakalım. Bir yerde artık çadır kurmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bakalım nerede kuracağız. Bak göründü bak. Ergani, Elazığ, Batman, Mardin, Şanlıurfa. Tabii önce Ergani'ye uğrayacağız arkadaşlar. Şuraya bir geçelim ya. Yaklaşık 2 kilometre ileride bir petrol istasyonu var. Şimdi bir tane arkadaşa sordum. Olmazsa oraya gidip çadır kurarım. Ama geç oldu ya. Neyse. Saatimiz 18.40. Diyarbakır'dan çıkıp Ergani'ye doğru gidiyoruz. Tabii Güneydoğu'da, doğu tarafında olduğu için akşam erken oluyor arkadaşlar. İleride petrol var. Bak görüyorsunuz. Çadır kurmak istiyorum arkadaşlar. Geç olmadan. Belki edit yaparım yetişirsem, şartlar uygunsa. Bakalım, ben de bilmiyorum. Devam ki. Devam. Yürümeye devam arkadaşlar. Aman ha. Üstümüze saldırma. <laughs> Ben köpekten korktum, köpek benden korktu. Hep böyle oluyor değil mi? Şimdi buralarda bir çadır atmak lazım arkadaşlar. Aslında alan çok geniş. Ama şu yakınlarda olsa daha iyi olur. Ergani Elazığ var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Altında da Şanlıurfa var. Tabi yarın yola koyulacağız inşallah. Böyle bir petrola geldik. Tamam dedik ki abi çadırı nerede kurabiliriz? Baktık baktık şuralarda, tamam dedi ki büyük fareler falan var dedi. İşte şurada falan dedi ki ben şurada falan kurarım. Ya dedi mescit var dedi. Hadi istersen dedi mescitte uyuyabilirsin dedi. Arkadaşlar böyle bir yer sağ olsun izin verdiler. Dedi ki mescitte uyuyabilirsin dedi ya. Şimdi benim uyku tulumum var dostlar. Sağ olsun bizim takipçiler uyku tulumu hediye etmişlerdi. Kendilerine çok teşekkür ederim. Ama uyku tulumu sereriz buraya. Burada uyuruz.
Şimdi bugün bakalım kaç kilometre yürüdük arkadaşlar. Bugün tabii yeni başladığımız için biraz geç başladık. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman 14.138 adım atmışım. 12.6 kilometre. Böyle arkadaşlar. Yarın <laughs> Ergani'ye doğru gideceğiz. Şimdi bu videoyu bir editleyeyim. Bakarız. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın ya. Moralinizi bozmayın kardeşim.